Bilindiği üzere Diyarbakır Barosu Başkanı Sayın Tahir Elçi'nin e, katıldığı bir televizyon programından sonra sarf ettiği sözler e, maalesef Türkiye çapında kendi aleyhinde, kendisi aleyhinde bir linç kampanyasının e, başlamasına yol açtı. E, oysa ki meslektaşımız Baro Başkanı e, kesinlikle kendi ifadelerini, kendi ifadelerini orada kullandı, kendi düşüncelerini kamuoyuyla paylaştı. E, bunun sınırı düşünce ve ifade özgürlüğüdür. Her insan düşündüğü e, fikrini basınla kamuoyu önünde paylaşabilir, tartışabilir. E, bunun Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde de yeri e, ifade ve düşünce özgürlüğüdür. E, bu linç kampanyasından sonra da malumunuz zaten Bakırköy Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından e, Sayın Tahir Elçi aleyhinde bir soruşturma başlatıldı ve akabinde de e, Bakırköy ikinci Sulh Ceza Mahkemesi tarafından hakkında yakalama kararı çıkartıldı. Ve yakalama kararının ardından da maalesef meslektaşımız Baro Başkanımız Diyarbakır'da gözaltına alınarak İstanbul'a götürüldü. E, hukuk camiası çok yakından bilir. E, ifade özgürlüğünün sınırı oldukça geniştir. Bu hem evrensel hukukun bir gereğidir hem de Türkiye'de yerleşmiş olan içtihatların bir parçasıdır. E, bir başkan açıklamış olduğu fikrinden dolayı eğer gözaltına alınıyorsa, eğer hakkında yakalama kararı çıkartılıyorsa bu hukuk adına e, hukuku, hukuki bir cinayettir ve hukuku katletmedir. Biz Urfa Barosu olarak da kesinlikle Diyarbakır Barosu Başkanı Sayın Tahir Elçi'ye karşı geliştirilen bu linç kampanyasını kınıyoruz. Ve yargının yargı eliyle e, siyasaliteyi dizayn etme hareketini de Urfa Barosu olarak e, yine kınıyoruz. Malumunuz olduğu üzere Sayın Tahir Elçi'nin ifade etmiş olduğu sözler çok yakın zamanda e, Mardin Milletvekili e, Orhan Miroğlu tarafından aynı şekilde ifade edilmişti. Yine aynı şekilde bazı basın medya gruplarında da e, haberi yapıldığı üzere bazı gazeteciler tarafından da aynı fikirler kamuoyuyla paylaşılmıştı. Ancak AK Parti milletvekiline ve AK Parti'ye yakın duran e, bir gazetecinin bu ifadelerine karşı hiç kimsenin kılı kıpırdamazken Diyarbakır Barosu Başkanı Sayın Tahir Elçi'ye dönük olarak bu linç kampanyasının başlatılması, ardından da yargı kıskacına alınmak istemesi kesinlikle bir çifte standarttır. Anayasanın onuncu maddesine göre idare, adli makamlar yapmış oldukları iş, iş ve işlemlerde eşitliğe uymakla mükelleftir. Eşitlik bir hukuk devletinin en temel, en vazgeçilmez ilkelerinden bir tanesidir. Diğer taraftan mevzuatımızca da güvence altına alındığı üzere düşünce ve ifade özgürlüğünün sınırı oldukça geniştir. Bir kimse düşüncesini paylaşmasından dolayı, ifadesini açıklamasından dolayı kesinlikle yargı kıskacına sokulmaması gerekiyor. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin de pek çok kararında ifade edildiği üzere önemli olan aykırı fikirlere, e, aykırı düşüncelere reva göstermektir. Önemli olan onlara tahammül etmektir. Yoksa sıradan e, gelişen e, olaylar karşısında normal basit bir tavır, basit bir düşünce açıklaması e, belki insanların bir şekilde rahatsız olmasına yol açmaz. Ama önemli olan kendilerini rahatsız eden e, açıklamalara karşı e, yargı mekanizmasının bunu düşünce sınırları içerisinde görmüş olmasıdır. E, biz bu bakımdan e, Sayın Tahir Elçi ile birlikte e, onun destekler mahiyetin, mahiyette bir tavır içerisinde olacağız. E, zaten cumartesi günü bölge başkanları, bölge baro başkanları olarak e, Diyarbakır'a gittik ve e, Sayın Tahir Elçi aleyhinde geliştirilen linç kampanyasına karşı onu destekledik. Bizim Urfa Barosu olarak e, düşüncemiz şudur. E, her insan hukukçu olsun veya olmasın düşüncesini çok rahat bir şekilde ifade edebilir, kamuoyuyla paylaşabilir. Bundan rahatsızlık duyulsa dahi e, o kişinin yargı kıskacına alınması gerektiği sonucu asla ve asla çıkartılmamalıdır. Yine Tahir Elçi'ye karşı hem başlatılan soruşturmanın akabinde gözaltı, gözaltı yapılması, yakalama kararının çıkartılması ayrıca C M K'ya çok açık bir şekilde çok açık bir şekilde aykırıdır. Çünkü arkadaşlarımın bana ilettiği yakalama ve gözaltı hususlar şunlar. Bakırköy ikinci Sulh Ceza Mahkemesi'ndeki ifadeleri aynen okuyorum. Yurt içinde saklandığı, tüm aramalara rağmen kendisine ulaşılamadığı, bakın tüm aramalara rağmen kendisine ulaşılamadığı, kendisine tebligat yapılamayacağı iddia edilerek hakkında yakalama ve gözaltı kararı çıkartılıyor. Oysa ki Tahir Elçi Diyarbakır Barosu'nun başkanıdır. Yeri, yurdu, ofisi, evi bellidir. Böyle bir insan hakkında yargı mekanizmasının gözaltı kararı alması, yakalama kararı çıkarması bir hukuki garabettir. Bu nedenle biz meslektaşımızın, baro başkanımızın yanındayız. Ona yapılan her türlü hukuksuzluğa karşı tepkimizi en üst perdeden dile getireceğiz ve yapılan bu muameleleri şiddetle ve nefretle kınıyoruz.